Şimdi ben evimde oturmuş muhteşem bir belgesel tarzında Ultimate Spider-Man oyununun videosunu yapıyordum. Bir yandan da bir hafta sonra gelecek Steam bahar indirimleri için Baldur's Gate 3 parası arıyordum. O sırada da Discord'da takılıyoruz. Gelen gidenle seste muhabbet ediyoruz, oyun oynuyoruz falan derken herkes aynı şeyi sormaya başladı. Abi Epic hacklendi mi? 2 gündür aynı şeyi diyorum. Bu haber yalan haber. Evet, başı kısmen doğru ama sonrası tamamen uydurma. Bunun nedeni de açık bir şekilde söylüyorum. Tırnak içinde süper zekalı ve gidip iki kelime bir şey araştırmaya üşenen cahil YouTuber tayfası. Bir şey birazcık gündem olunca eleştiri kanallarından tutun oyun kültürsüzleri falan, hatta sıradan haber sayfaları bile bunu gündem haline getiriyor. Yok Epic hacklenmiş, yok şimdi tehlikedeyiz, yok yandık falan. Ki yanlış olmasın, bu kanallar veya sayfalar yüz binlere hitap ediyor. Bir tanesi çıkmış bu uydurma haberi yaymaya devam ederken videoyu uzatmak için Epic Games'i falan bize tanıtıyor. Hani nereden baksanız gerçekten çok ayıp bir hareket. Özellikle yaşı küçük arkadaşların korktuğunu gördüm ya. Ya bilgilerim çalındı, evimi falan bulurlar mı diyen vardı. Yaptığınız gerçekten çok ayıp. Bir de çıkıp olayı dünyanın sonuymuş gibi anlatıyorsunuz ya, ona delirdim ben şu an sabahın beşinde. Ya bakın, bunlar 2-3 izlenme için yapılacak şeyler değil. Ha ben burada ilk defa aktif abonelerime güvenerek bunu söylüyorum. Ben günde 3-4 saatlik uykuyla duruyorum. Bir yandan kimya mühendisliği gibi ağır bir lisans programını çözmeye çalışırken bir yandan gerçekten kaliteli videolar yapmaya çalışıyorum. Hani en sonunda okulu bırakacağım, bütün mentalimi bu sektörü düzeltmek için buraya vereceğim, o olacak. Bazen bir videoya 100 saatten fazla zaman harcıyorum. Ama bu iğrenç işlere hiç girişmemeye çalışıyorum. Evet, ben kabul ediyorum abi. Benim 300-500 bin abonem olacağına 60-70 bin olsun ama kaliteli izleyicim olsun. Ben sizden bir şey öğreneyim. Ki arada Discord'a gelip beni gerçekten şaşırtıyorsunuz. Ben her gün sizden bir şey öğreniyorum. Bunu her gördüğünü atlayan ve kendini içerik üreticisi ilan eden arkadaşlara söylüyorum. Yapacak, bulacak şeyiniz yoksa susup oturun. Ha yine gidip kalitesiz içerik yapın. Ona kimse karışamaz. Ama en azından bir şeyin az bir şey doğruluk payını araştırın be. Vallahi çok zor bir şey değil. Yani bir şey olduğunda gidip hemen videosunu çekmek zorunda değilsiniz. Üstelik siz sırf gündem diye yalan haber yapıyorsunuz. Bakın ben Black Mesa belgesel videosunu çektiğimde Half-Life mı gündemde? Ya da Souls oyunları videosunu çektiğimde Souls-like mı gündemde? Tabii ki hayır. Sadece kaliteli yaptım. Biz 8, daha sonra 10 bin aboneyle bu izlenmeleri aldık. Ben sadece bir kere gündemle alakalı video yaptım. O da ilgi alanımdı. Bu da ikincisi. Onu da bu kadar yalan haber paylaştığınız için yapıyorum. Yani bu haberin bu kadar gündem olmasının tek sebebi bazı tırnak içinde süper zekalı arkadaşların kaliteli içerik üretememesi ve gördüğü her şeye hemen atlaması. Şimdi olayın aslını çok kısa anlatayım.
Bir hacker grubu var. İsmi Mogilevich. İsminden anladığım kadarıyla Rus kökenli olmaları lazım. Hiç bakmadım. Kendileri bundan birkaç gün önce Epic Games'ten 189 GB'lık data çaldıklarını iddia ediyor. Sonra bu datayı satacaklarını, Epic'le pazarlığa oturmak istediklerini söylüyorlar. İşte işler bu noktada patlak veriyor. Her yerde gündem bu oluyor. Bundan çok kısa bir süre sonra Epic çıkıyor, bizim başımıza böyle bir şey gelmedi diyor. Ben zaten bunu duyduğumda tamam gelmemiştir dedim. Çünkü Epic'in muhtemelen pazarlık yapmaya oturacak bir bütçesi bile yok. Tabi bunlar olurken yalan içerikler yapılmaya hala devam ediliyor. Geçtiğimiz günde bu Mogilevich çıkıyor, biz aslında böyle bir şey yapmadık diyor. Kaynaklar da hani dünyanın kayla aldığı kaynaklar, IGN gibi. Yani bunların asıl amacı verileri satacakları insanları dolandırmak. Epic Games'i dolandırmak değil. Yani nereden baksanız kral reklam hareketi. Ya da kim bilir belki Steam bu adamlara para bayılıp böyle bir haber uydurmalarını istemiştir. Bakın anladınız mı? Komplo teorisi üretmek ne kadar kolay bir şey. Ya aranızda bu fikir birine mantıklı geldiyse lütfen şu an abonelikten çıkın. Demek istediğim şey de bu. Önce Epic çıkıyor, biz böyle bir şey yaşamadık diyor. Sonra hacker grubu çıkıyor, bizde zaten veriler falan yoktu diyor. Ama birileri hala yok abi illa o veriler çalınmıştır diyor. Ya arkadaşım pardon da büyük oyun ne? Yani Epic masanın altından pazarlık yapıp para mı verdi? Abicim adamların parası yok ki, hangi parayı veriyorlar? Bu bilgilerin üzerine hala yok tehlikedeyiz, yok başımız belada, yok bilgilerimiz gitti diye 13-16 yaş arası çocukları ne diye korkutuyorsunuz siz? Bu teorilere inanan Can abinin sünnet olayına da inanıyordur. Ben başka bir şey demiyorum.
Kanka yurt dışı çıkış yasağım var benim peygamber sünnetli olduğum için. Devlet peygamber sünnetiyle doğanlara çok ciddi destek veriyor ve sürekli arkamızda duruyor. Peygamber sünnetli doğduğumuz için genetik mirasımızın yurt dışına gitmesini de istemiyorlar. Mesela Sivas Kangal da yurt dışına çıkaramazsın. Aynen öyle.
Hadi diyelim ki ben yanıldım. Hadi diyelim ki Epic Games gerçekten hacklenmiş. Her şeyden önce şunu bilmenizde fayda var. Biz değersiziz arkadaşlar. Bizim verilerimiz kimsenin umrunda değil. Hani bu ülkede bir dönem e-devlet verilerinin çalındığı konuşuldu. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Zaten çok uzun bir zaman olmadı. Bırakın Epic, Facebook, Instagram'ı falan, e-devletten bahsediyoruz. Hani adam bir dönem girip senin ismini bile değiştirebilirdi. Ya da girip askerlik tecilini falan bozdurabilirdi. Yani senin hayatınla oynayabilirdi. Yani mesela örnek veriyorum, siz anladınız. Böyle bir yerde Epic Games verisi başınıza ne gibi bir iş açabilir? Biri bana Allah aşkına anlatsın. Ya ben çok cahilim ya da siz çok abartıyorsunuz. Gidip 100 bin liralık kredi kartınızı Epic'e kaydedip üstüne internet alışverişini açık bıraktıysanız kusura bakmayın, bunu yapmanız komik bir olay. Ha yok bu değilse zaten kimsenin sizin ya da benim 2-3 kuruşluk kartıyla bir işi olmaz. Yaşam standartı yüksek ve kişi başına milli gelirin arşa çıktığı bir ülke olsak amenna. Verilerimiz değerli olabilirdi. Ancak şu aşamada üzülerek söylüyorum ki verilerimiz değerli falan değil.
Peki bu gibi durumlarda ne yapmalısınız? Hangi sitelerden hangi kaynaklara ulaşmalısınız? Valla benim tavsiyem burada kaynağı Türkçe değil İngilizce aramanızdır. Çünkü çok daha geniş bir havuza erişebiliyorsunuz. Ama yok yerli bir kaynak istiyorum diyorsanız Atarita en doğru seçim. Ben kendileriyle de bir dönem çalıştım ancak gerek okul gerek kanal sebebiyle devam edemedim. Hatta kendileri geçen yıl Game Awards'ta Türkiye'yi temsil etti. Ve ben kendi adıma söylüyorum, bugüne kadar hiçbir yanlışlarını görmedim. İnanılmaz değerli bir ekip. Gerek oyun indirimi bilgilendirmeleriyle gerekse bu tarz asparagas haberleri anında doğru kaynakla yalanlamalarıyla 10 numara bir ekip. Hatta ben yanlış değilsem ya post ya hikaye şeklinde ilk olarak bunu Atarita'dan gördüm. Ve gördükten sonra tamam demek ki böyleymiş dedim. Eğer doğru kaynak arıyorsanız Atarita'yı takip edin. Benden de bir postun altına selam yollayın. Bu arada sponsorluk falan yok, hani beni bilen bilir. Gerçekten işlerini hakkıyla yaptıkları için bunu söylüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Öpüyorum sizi.